Sayın sınıfım merhaba. Şimdi yirmi üç Nisan çalışmaları için yapacağımız penguen dansı çalışmalarımıza başlıyoruz. Penguen dansı çalışmaları için öğrencilerimiz öncelikle e, ilk defa fiziksel bir çalışma yapacakları için e, sağ ve solunu bilmeleri konusunda sıkıntı yaşayabilirler. Bundan dolayı öğrencilerimiz yazı yazdıkları kol olan, genellikle yazı yazdıkları kolları olan sağ kollarına, sağ ellerine bir tane ya silgi alsınlar ya da benim sınıfta yapacağım gibi bir tane lastikle sağ kolunu bu şekilde bağlasınlar. Böylelikle öğrencilerim sağını solunu unutma gibi bir durumları söz konusu olmayacak. Ya silgi ellerine alıyorlar ya da kollarını bu şekilde ee, bağlıyorlar. Öncelikle penguen dansı duruşumuz, ayaklarımız birbirine yakın, ellerimiz belimizde. Ve penguen dansı dört ritim hareketiyle oluşuyor. İlk önce sağ ayağımızı bir, iki, üç, dört. Sol ayağımızı bir, iki, üç, dört şeklinde açıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Daha sonraki dörtlü ritim hareketi bir ileri zıplıyorum. bir. Bir geri zıplıyorum. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bir ileri. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu bizim sahneye giriş hareketimiz. Ellerimiz her zaman belimizde oluyor. Bu hareketin ikinci versiyonunu yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu sefer öne doğru zıplamıyorum. Ayağımı öne götürüyorum. bir, iki, sağ tarafa. üç, dört. Tekrardan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Bu ikinci hareketimiz. Şimdi aynı hareketi sola doğru zıplayarak yapıyorum. Bizim alanımız biraz geniş olmadığı için bu şekilde yapmam daha uygun olacak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Adım atmıyorum. Adım, adım atıyorum ama zıplamıyorum. bir, iki, üç, dört. Ve son üçüncü ritim hareketimiz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bir ileri adım atıyorum. iki, üç, dört. Bu sefer de yerimize zıplıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Öğrencilerimiz şimdi bu hareketleri aynen gösterdiğim gibi çalışsınlar. yirmi üç Nisan çalışmalarına an itibariyle başlıyoruz. İyi günler.